Edirne'de İYİ Parti'nin kuruluşunun 5. yılı dolayısıyla tören düzenlendi. Kuruluş yıldönümü ile ilgili açıklamalarda bulunan İYİ Parti Edirne İl Başkanı Serpil Tütüncü, 5. kuruluş yıldönümlerini kutlamanın mutluluğu içerisinde olduklarını söyledi.
Bugün bütün Türkiye'de saat 12'de eş zamanlı olarak atamıza çelenkimizi sunduk. Bugünün önemi 25 Ekim 2017'de Cesurlar Hareketi diye liderimiz Sayın Meral Akşener bir hareket başlattı. Cesurlar ve iyiler benimle gelsin diyerek bir hareket başlamıştır ve İYİ Partimiz doğmuştur. Bugün İYİ Partimizin 5. yılı, 5. Doğum yılını kutluyoruz partimizin. Cesaret, umut, cesaret, kararlılık ve mücadele ile kazanılmış bir başarıdır bugünün 5. yılımızın kutlaması. Büyük bir başarıyı kutluyoruz. İnşallah daha büyük başarılara imza atacağız. Ama burada önemli olan kararlılık, umut, cesaret ve adaletten sapmadan Atatürk'ümüzün yolunda büyük bir mücadele verilmiş ve gördüğünüz gibi bu mücadele de başarıyla taçlandırılmıştır. İYİ Partileri 5. yılımızda kutluyorum. Kutlu olsun. Doğum günümüz kutlu olsun.